Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Vedat Cheff'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle şekerpare tarifini paylaşacağım. Öncelikle malzemelerimizi saymaya başlayalım. 3 su bardağı un, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı toz fındık, yarım paket margarin, 1,5 paket kabartma tozu, 2 adet yumurta sarısı, 3 adet de yumurtamız var arkadaşlar. Bu yumurtaların bir tanesinin sarısını ayıracağız. Sarısını üzerine kullanmak için geri kalan 2 taneyi de içine atacağız arkadaşlar. Şerbet için gerekli olan malzemeler: 4 su bardağı su, 3 su bardağı da şeker ve yarım limon lazım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hamurun yoğurma işlemine geçelim. Unumuzu tezgaha dökelim arkadaşlar. Şöyle ortasına havuz yapıp pudra şekerini, toz fındığı, kabartma tozunu şu şekilde yanlarına, şu şekilde arkadaşlar ortasını açıp margarini, yumurta sarılarını. Şimdi arkadaşlar burada 2 adet bütün yumurta, 1 adet de yumurtanın beyazı var. Yumurtaların bir tanesinin sarısını ayırdık. Üzerine yumurtalamak için kullanacağız. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Hamuru yoğururken fazla lastikleştirmiyoruz arkadaşlar. Toparladıktan sonra hemen hemen tamamdır. Bunu böyle birkaç dakika dinlendirelim. Hamurumuz dinlendi arkadaşlar. Şimdi yapma aşamasına geçelim. Şu büyüklükte, şu şekilde ortalama 20 gram ağırlığındadır arkadaşlar. Yuvarlayıp dizmeye başlayalım. Bakın şu şekilde yapsanız. Tekrardan göstereyim. Büyüklüğü şu şekilde. Bakın. Avucunuzun içiyle şöyle yapıyorsunuz. Şekerpareler hazır. Bunların üzerine yumurta sarısıyla yumurtalıyoruz. Hepsine yumurta sürdükten sonra arkadaşlar üzerlerine şu şekilde çatal çekiyoruz. Hepsine çatal çektik arkadaşlar. Şimdi biraz ısıtılmış fırında kabarması için bir 10 dakika bekletiyoruz. Şekerparelerimiz kabardı arkadaşlar. Şimdi bunları 180 dereceye ayarlamış olduğumuz fırında 15 dakika pişiriyoruz.
Şimdi suyu şekerin içine döküyoruz. Ardından bunu karıştırıp limon en son aşamada kullanacağımız malzeme. Şimdi bunu kaynaması için ocağa alıyoruz. Şerbetimiz kaynadı arkadaşlar. Şimdi içine yarım limon sıkıyoruz. Şimdi şerbet kaynadı. Altını kısıp şekerparenin çıkmasını bekliyoruz. Şekerparemiz çıktı arkadaşlar. Şimdi hemen şerbetini veriyoruz. Şu şekilde hepsinin üzerine dağıtaraktan. Şimdi arkadaşlar içine bakalım. Şerbetini çekmiş mi? Gördüğünüz gibi şerbetini çekmiş arkadaşlar. İçinde size göstermek istedim. Servis etmeden önce arkadaşlar üzerlerini Hindistan ceviziyle süsleyebilirsiniz. Ya da fıstık kullanabilirsiniz. Fıstık yoktu elimde. Bundan kaynaklı Hindistan cevizi kullandım. Siz de dilerseniz fıstık da kullanabilirsiniz. Böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz Vedat Cheff kanalına abone olmayı, beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.